Bu geceler var ya, ah bu geceler, her gece yarısı ya, ah bu geceler, her gece yarısı, ah bu geceler, her gece yarısı, uykumu geceler, her gece yarısı. Ah bu gece, her gece yarısı ya, ah gece, her gece yarısı, ah bu gece, her gece yarısı, uykumu gece, her gece yarısı.
Adamlar bize uyuşturucu taşı diyorlar. Anlatayım mı?
Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği sebze yüklü kamyon yan yatarak sürüklendi.
Yani 130'u geçtiğimizde kamyona anca yetişebildik.
İnsanlık hali yani. Gözler kapandı mı Allah göstermesin çok büyük kazalara yol açıyor.
Sebze yüklü tır yoldan çıkarak orta bariyerlere çarptı.
Soğukta, karda, kışta. Yani kelle koltukta geliyoruz zaten.
3 gündür hani en fazla 3 saat 4 saat uyumuşumdur.
Yağmur nedeniyle yol kaygandı. Kavşağa giren tır kontrolden çıkarak devrildi.
Bazıları diyor ki bunu gösteriş olarak, bazıları diyor işte bunu bilerek yapıyorlar, video için yapıyorlar ama abi alakası yok. Ben mecburum abi, sorumlusu ben değilim. Buradan ambarcı arıyor, oradan nakliyatçı arıyor. Kardeşim yetişmedi mi? Dükkancı arıyor, kardeşim hadi gel mal satılmış, pazarcı seni bekliyor. Bunlar dile kolay abi.
Büyük şehirlerde bir şeyler dönüyorsa bizim tekerlerimiz sayesinde dönüyor.
Halimi sorsan anlatamam ki dert düşmüşüm herkesin dillerine ben. Kaderime sövüyorum onu yine buluyorum ah. Tutsam ölüyorum. Gülüyorum gelir beni arar. Dostlar gelir beni sarar. Ahımı aldın zarar. Etmiyorum hakkımı sana helal.
Ben bir sana yanarım, ben bir sana kanarım, ömrümü sana adadım, senle dolu her Ben bir sana yanarım, ben bir sana kanarım. Ömrümü sana adadım, senle dolu her tarafım.